Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BUS Simulator Ultimate'de bir günlük görev çalışmam, yani görev. Bir günlük görevlerim. Arkadaşlar 2'de 2'ye hoş geldiniz. Ses mi yok? Ses mi yok? Nasıl? Dur. Ses yok mu? Heh, tamam, ses var. Arkadaşlar bugün görevlerden bir terminal satın alı yapacağız. Arkadaşlar hemen bir terminal satın alalım ama hangisi onu ben bilmiyorum. Hangisini seçelim ben de bilmiyorum. Bana göre ben olsam neyi seçerdim bakalım, neyi seçerdim. Ben olsam, tamam mı? Ben olsam neyi seçerdim? Edirne'yi seçerdim. Ben olsam Edirne'yi seçerdim ve yapıştırıyoruz. Baba yapıştırdı ve baba yapıştırası. Arkadaşlar şuradan hemen alalım. Tempa Opal'ini. Zaten bir işe yaramayacak. Çünkü ben bir de, evet. Şimdi bir de ülke keşfedelim. Bu son görevimiz. Öbür görev otobüs satın al. Ülke satın alacağız şimdi biz buradan. Neyse. Oha ama çok, bunlar çok az yok mu? Az. Az böyle bir şey. Ya bunlar çok ya. Ya bunlar çok. Bunlar çok yani. Az bir şey lazım bana ya. Arkadaşlar ya. Bunlar çok da ben açıyorum. Arkadaşlar görev görevdir. Görev görevdir hocam. Aç. Ve iki tane altın güzel de iki tane otobüs satın almamız lazım. Bir de o var. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ben yapacağım. Ben bunu hemen yaparım. Bakalım kaç lira. Dur. Bakalım kaç lira bir tane otobüsümüz. Otobüslerimi göster. Evet, evet. Göster otobüsleri.
154 lira nokta 1K. Arkadaşlar biz bunu yaparız. Bir günde yaparız biz bunu arkadaşlar. Bu kadar yani. Yani bu kadar arkadaşlar. Yani bu kadar. Bay bay.